Asrınla eğlenceli dakikalar merhaba. Like atmayı unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle kutu açılışı yapacağız. Bakın Brawl Pass'ında bunlar var gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar açalım. üç yazdı. Yok arkadaşlar, bir şey gelmedi. Bunu almıyoruz, mega kutu. Hadi arkadaşlar bir karakter ya. Kaç yazıyor? altı yazdı. Ya of. Of ya. Neyse. Ya çıkmıyor arkadaşlar karakter. Arkadaşlar bay bay, video bu kadardı. Bakın şu şu adı şunu, şunu aldım, bu bunu bunu ve bunu açtım arkadaşlar sizlerle. Şu ikisini de aldıktan sonra sizlerle video çekeceğim. Bu savaş kutusunu açacağım. Belki bu mega kutudan da bir şey çıkar. Ama bundan da çıkabilir. Bakın savaş kutusunu açınca direkt karakter çıkıyor. Bakın bundan da yedi veya altı yazınca çıkıyor ama bunu bakın. Arkadaşlar çok garip oluyor. Bundan neden çıkmadı ya? Neden? Neden? Arkadaşlar bir dakika. Güç puanını da mı alsam? Yok. Bunu oyunu bitirdikten sonra karakterlerimi fullemek için aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha çok var. Bakın kaç elmasım oldu. O on elmas alınca. yirmi iki. kırk ikiye benziyor ama bir şey olmaz. yirmi iki. Bakın buradan belli oluyor. yirmi iki gördünüz mü? Dur, pardon, bunu değil. Şunu şunu. Heh, bakın bunu aldığımda sizlerle video çekeceğim. Bunu da aldım. Hadi arkadaşlar bay bay.